İsrail 8 aydır katliama devam ediyor. Masum sivilleri hayattan koparıyor. Gazze şeridinde can kaybı 37 bine yaklaştı. 82 bine aşkın kişinin de yaralandığı bölgede can kaybı ve yaralılar bazı ülkelere göre yalnızca sayıdan ibaret. Ancak her bir Gazze'linin yaşamı İsrail'in yürüttüğü ve ABD, İngiltere gibi ülkelerin İsrail'i desteklediği tabloda dayatılan insani krizden ciddi şekilde etkileniyor. Enkaz altında halen binlerce ölü olduğu bildirilirken halkın sığındığı hastane ve eğitim kurumları hedef alınarak sivil altyapıda tahrip ediliyor. İşgalcilerin gün boyu mülteci kamplarına yönelik saldırılarında onlarca Filistinli hayatını kaybetti. Nuseyrat mülteci kampına yönelik saldırıda Filistinli Ebu Nar ailesinin tüm fertleri katledildi. Hayatını kaybeden aile fertleri arasında hamile bir kadın, iki çocuk ve çocukların babasıyla diğer aile fertleri dahil çok sayıda kişi bulunuyordu. İşgal ordusu Gazze şeridinin orta kesimindeki El Bureyc kampını da hedef aldı. Gazze'nin batısındaki El Reis mahallesinde de bir ev bombalandı. Çocukları hedef alan katil İsrail bu saldırıyla bir çocuğun ölümü, bir çocuğun da yaralanmasına sebep oldu. İsrail'in aylarca devam eden katliamları Maghazi kampını da moloz yığınına çevirdi. Katil İsrail devletinin kanlı saldırılarının ve bölgedeki insani dramın sonlanmasıysa İsrail-Hamas arasındaki müzakerelere bağlı. Ancak İsrail'in savaş yanlısı tutumu bölgedeki krizin devam etmesine yol açıyor.